İşte tam açı dediğimizde üç yüz altmış derece oluşacak. Çünkü şunu bir doğru açı olarak düşün. Burası yüz seksen değil, burası da yüz seksen. Tamamını düşünürsen tam açımız üç yüz altmış derece olacak. Mesela sana şu şekilde iki tane doğru verdi ve bu doğrular burada kesişti. Şu kesişme noktasından şuraya bir bak, şu bir ışın oluşturmuyor mu? Şu bir ışın oluşturmuyor mu? O zaman burada bir açı var. Bu bir ışın, bu bir ışın. O zaman burada bir açı var, burada bir açı var, burada bir açı var. Mesela sana dese ki şurası doğrusaldır. Şurası doğrusaldır dedi. Buraya yetmiş iki derece dedi. Şu diğer açıların hepsini sen bulabilir misin? Evet, bulabilirsin. Çünkü neden? Eğer bu doğrusalsa buraya yetmiş iki kalıyorsa yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkarırsın. Ne olur? yüz sekiz. Buraya ne kalacakmış? yüz sekiz. Aynı şekilde. Şimdi hocam ben şurayı bilmiyorum, burayı nasıl bulacağım? Ya da burayı bilmiyorum, burayı nasıl bulacağım? Hani yüz seksenden çıkarıp ne güzel buluyorduk. İşte burada çok güzel bir özelliğimiz devreye giriyor arkadaşlar. O da ters açı. Ters açı birbirinin simetri olan. Bak mesela şu yüz sekiz, bunun tersi neresi? Burası. Yani tam ters yönlere bakacak. Şu açıya baktığında burayı gösteriyor ya. Bu açı da burayı gösteriyor. O zaman bunlar ters açı. Ve ters açılar her zaman birbirine eşit. O zaman buraya da ne diyeceğim? yüz sekiz. Buraya yetmiş iki ise buraya da ne diyeceğim? yetmiş iki. Çünkü bununla bu da ters açı olmuş olacak. E hepsini topladığında gerçekten de sen tam açıyı yani üç yüz altmış dereceyi bulabiliyorsun zaten.